AIDS ya da edinsel immün yetmezlik sendromu, H I V virüsünün neden olduğu, hayatı tehdit eden ciddi bir hastalıktır.
AIDS hastalığı H I V pozitif bir kişinin bağışıklık sistemi zayıfladığında, özellikle T hücre sayısı iki yüzün altına düştüğünde ortaya çıkmaktadır. H I V'in bağışıklık sistemini AIDS hastalığı noktasına kadar düşürmesi yıllar alabilmektedir.
Enfekte olan annelere virüs bebeklerine bulaştırabilir. Bununla birlikte H I V pozitif ve tedavi olan annelerde bulaş riski önemli ölçüde azalır.
Sıradan günlük temas yoluyla bulaş olmaz. Yani H I V pozitif biriyle sarılarak, el sıkışarak, öpüşerek H I V veya AIDS'e yakalanılmaz. Ayrıca hava, su, böcek ısırması yoluyla da kişiden kişiye bulaş olmaz.
H I V pozitif bireylerin ilaçlarını önerilen şekilde düzenli kullanması ve kontrollerini yaptırması enfeksiyonun eşine bulaşmasını engelleyebilir. Kan testinde herhangi bir virüsün görülmemesi, yani viral bulgunun tespit edilemediği durumlarda H I V başkalarına bulaşmaz.
Cinsel ilişki, iğne batması gibi nedenlerle H I V'e maruz kaldığını düşünenler derhal acil servise başvurmalıdır.
H I V için tam iyileşme sağlayan etkili bir tedavi yoktur. Ancak uygun tıbbi tedavilerle hastalık kontrol altında tutulabilir.
İlk hedefimiz H I V ve AIDS yeni vakalarını ve enfeksiyona bağlı ölümlerini azaltmak. Ee, bu amaç uğruna yapılan ilk hedef, e, H I V ve AIDS hakkında toplumun yüzde altmışını bilgilendirmek ve, e, onları farkında, farkındalık seviyesine ulaştırmak. E, toplumu H I V, e, enfeksiyonlarına karşı risklerden korumak. Hassas gruplara yönelik programlar hazırlamak. Tanı alan hastaların tedavi devamlılıklarını sağlamak.
Amacımız H I V AIDS yönelik sağlık hizmetlerinin kapasitesini geliştirmenin hedefleri ise şu şekildedir. Gönüllü danışmanlık ve test merkezlerinin hizmet sunumunu geliştirmek. Kan ürünlerinin kullanımına bağlı H I V enfeksiyonunun bulaş riskini önlemek. Sürveyans sistemini güçlendirmek.
H I V pozitif doğan bebek sayısını sıfıra indirmek, tedavi alan vaka sayısını ve laboratuvar sayısını arttırmak. Üçüncü amacımız H I V ile yaşayan bireylere yönelik ayrımcılığı ve mahremiyet ihlallerini önlemektir. Sağlık personellerinin farkındalığını arttırmak, sosyal damgalanmayı önleyecek programlar geliştirmek ve savunuculuktur.
H I V hayatın içinde, bilinçlenmek elimizde.